Ne kadar uzanmış, ne kadar çile bülbülüm çile. Sen hayat geçmez böyle, sana dönmeyeceğim. Sen ne söyle, sana dönmeyeceğim. Bu hayat geçmez böyle, sana dönmeyeceğim. Sen ne söylersen söyle.
E, programımızı çiftlerimize özel yaptık. Çift fotoğrafçısıyız. Çiftlerimizle özgün bir ortamda hem parti hem eğlence, böyle klasik müzik eşliğinde yemek yiyeceğiz. Güzel bir parti düzenliyoruz. Düşündük ki Gaziantep'te alkolsüz, eğlen, insanların ailecek eğlenebileceği mekan biraz sınırlı. Ondan dolayı böyle bir eğlence planladık ve çok fazla talep var. Şu an taleplere yetişemiyoruz. Bu kadar yoğun olacağını hiç beklemiyordum. Yani e, çok fazla talep var ve masalarımızın hepsi doldu. Daha ayakta misafirlerimiz bile kaldı yani. E, Sevgililer Gününüz kutlu olsun. Tüm çiftlerimizin Sevgililer Günü'nü kutluyoruz. E, İnşallah e, ilk defa yapıyoruz böyle bir etkinliği. Çok heyecanlıyız. E, arkası gelecek. İnşallah sekiz Mart'ta güzel sürprizlerimiz olacak.